Sahilde sandal vardı. <laughs> Sandal diyorum. Tekne vardı. Gezi teknesi. O bugün yok. Bu arada il dışından Ordu'yu izleyecek olanlara bir canlı yayın yapalım. Şu anda Yalı Camii önündeyim. Önünde derken caminin yanındayım. Bu arada Boztepe. Bakalım Boztepe'de ne var? Sebahat Hanım Bayren'e selam. Bugün e, bilmeyenler için aktarıyorum. Ordu'ya acayip bir yağmur yağdı. Tabii Türkiye'nin her yerine yağmış ama biz bizi biliyoruz. Şu anda sanırım belediye ve resmi ekabir e, görevine, daha doğrusu bayramlaşmaya geldiler. Ben de yavaş yavaş inip onlara katılmaya çalışacağım. Bakalım ne, kim var. Bu arada bizim serüven,
Evet, bayramlaşma selamesi protokol konuşmalarından sonra yapılacak. Daha sonra e, bayramlaşmayı bir sonraki
İnşallah cehennemden beraat ettiğimiz için bayram yapıyoruz.
bizim vali maşallah var vallahi.
O duygu ve temenniyle. Bazıları Ramazan bitti diye bayram yapıyorlarmış. Biz onlardan olmayalım inşallah. Değerli arkadaşlar, işte sabahleyin bir sel felaketiyle karşı karşıyaydık. Çok şükür e, hiç kimse e, cana gelmedi. Cana gelmedi. O bizim için büyük teselli. Ancak Fatsa'daki yağmuru görünce Nuh Aleyhisselam'ın bedduası sonrasında e, büyük sel felaketinin veyahut da e, tufanın nasıl olduğunu biraz canlı müşahede ettik. Sanki gökten böyle yağmur değil de itfaiye hortumuyla su sıkılıyor gibi bir manzara vardı. Allah beterinden saklasın, muhafaza etsin inşallah. Büyükşehir Belediye'miz, Karayolları, bizim afet ekipleri ta gece üçten beri e, ayaktalar, çabalıyorlar.
Valilikten emekli olunca Orta Cami'ye vaiz olacak.
Hasarları en, en aza indirmeye gayret ediyorlar. Değerli arkadaşlar, bayram günleri sevinç günleridir. Küslerin barıştığı, Kırgınlıkların giderildiği, hısım akrabanın hatırlandığı, hatta ölmüşlerimizin bile hatırlanıp kabirlerinin ziyaret edildiği güzel günlerdir. Bizim için son derece önemlidir. Uzaktan yakından da buraya gelen hemşerilerimiz yakınlarının bayramını coşkuyla kutluyorlar. Bu konuda aman dikkat etmek lazım trafiğe. Birçok insanımızın yollarda trafik kazalarında hayatını kaybettiğini, sevinç yerine kara haberlerinin memleketlerine geldiğini gördükçe de insan kahroluyor, üzülüyor. Bu nedenle trafik işaretlerine, işaretçilerine, yol kurallarına çok dikkat etmek lazım. Ayrıca küsler barışır dedik. Birlik ve beraberliğe o kadar çok ihtiyacımız var ki şu memleketin üzerinde oynanan oyunları görüyorsunuz. Biz sadece üç beş tane P K K ile değil, neredeyse dünyanın en gelişmiş bütün ülkeleriyle savaş halindeyiz. Doğu ve Güneydoğu'da. Değişik bir görüntü adı altında. Yani destekliyorlar, silah veriyorlar, eğitim veriyorlar. Bu nedenle eğer biz birlik ve beraberliğimizi muhafaza ede-, muhafaza edebilirsek, siyasi görüşümüz, etnik kökenimiz ne olursa olursa olsun birbirimize sarılırsak inşallah her şeyin üstesinden geliriz. Şu birlik, beraberlik ve kardeşlik görüntülerinin daimi devam etmesi için, bayramımızın, e, her gün, her günümüzün bayram tadına geçmesi için Allah'tan en büyük niyazımız budur. Dua edelim. Evet, hepinizin bayramı kutlu olsun.
Amin.
Hepinize saygılar sunuyorum.
Kent bayramlaşması adı altında tüm siyasi partilerimiz, sivil toplum örgütlerimiz, bürokratlarımız, T V'lerimiz, basın yayın kim varsa hepsi tek elden olsun.
Şey, yayını ben kapatmıyorum. Benim teknolojim çok yüksek. Burada bir terslik var. Muhtemelen yayınlar engelleniyor gibi geldi bana.
Hem bayramlaşan kimseler bir bayramda bir kez tokalaşsın ya da öpüşsün ya da farklı alanlarda bayramlaşma ihtiyacı olanlar kendilerini gösterme imkanı bulsunlar dedik.
Yani yayınları bir biçimde engelliyorlar. Yoksa bu cihazlarla buradan yayının olmamasına hayret ediyorum.
Bugün aynı mahiyette bayramlaşmayı yapıyoruz. Burada da hem biz hem Sayın Valimiz hem de e, milletvekili arkadaşlarımız görüşlerini ve dilek ve temennilerini kürsüden iletme imkanına kavuşuyorlar. Bu da e, Ordu ilimiz açısından, Büyükşehir ilimiz açısından güzel bir organizasyon haline gelmiş oluyor. Tabii bugün e, çoğumuzun belki bilmediği ama özellikle televizyonlarımızda varken benim e, ilimize ilişkin birkaç biraz moral bozucu gelişmeler oldu. Gece saat ikiden itibaren e, şehrimizin yaklaşık üçte birlik bir kesiminde, yani Fatsa, Çamaş, Çatalpınar, Gürgentepe, Perşembe, Ulubey ve Altınordu ilçemizin yüksek kesimleri ve Perşembe sınırına yakın.
Bu arada dondurma yiyelim arkadaşlar.
Bölümlerinde çok ciddi sel oldu.
Bakın.
Çok şükür şu an itibariyle ölümümüz ve yaralımız yok. Ee, belli bir miktar hayvan telefi olmuş.
Benim de şansıma böyle bir dondurma çıktı.
Onu arkadaşlarımız sayı itibariyle ortaya çıkartmaya çalışıyorlar. Şu an tespit ettiğimiz sekiz tane köprümüz yıkıldı. Bunlardan iki tanesi, hatta üç tanesi karayolları sınırı içinde, Ilıca'daki ve Perşembe Altınordu arasındaki köprü dahil olmak üzere Akçakoca Irmağı üzerindeki köprümüz de yıkıldı. Şu anda kullanılamaz halde. Ee, yaklaşık on altı tane ev heyelan sebebiyle yıkıldı ve boşaltıldı. Sabah erken saatlerde bir on üç tane vatandaşımız mağdur kalmıştı. Valiliğimizin organizasyonuyla e, helikopter talebi oldu e, sahil güvenlikten ve Genelkurmay'dan. Helikopter hareket etti. Tam yaklaşmaktayken e, hemşehrilerimiz kurtarıldı. Şu an itibariyle yağmur durdu. Buradaki havaya aldanmayın. Biz e, Sayın Valimiz, Alay Komutanımız, Emniyet Müdürümüz ve AFAD yetkilileriyle, Büyükşehir ekibiyle birlikte sabah yedi buçuk gibi e, Fatsa'daydık. İnanın e, ya son yıllarda görülmeyecek boyutta bir yağmur görmüştük biz. E, şu anda e, su seviyesi azalmaya başlandı. Hasar tespit çalışmaları da yoğun bir şekilde devam ediyor. O havzadaki bahsettiğimiz ilçelerdeki bütün grup yollarında çok ciddi şekilde bir hasar var. E, köylerimizdeki ciddi, mahallelerimizde ciddi şekilde bir hasar var. Bu hasarların tespitiyle birlikte de e, gerek hükümetimizi gerekse Başbakan Yardımcımızı da bilgilendirdik. E, burada sabahleyin bir e, acil durum toplantısı yaptık. Gerekli değerlendirmeleri yaptık. Şu anda her şey kontrol altında. Çok şükür ölümümüz, yaralımız yok. Allah beterinden saklasın diyorum. Mübarek bayram günü özellikle il dışından gelen hemşerilerimiz bazı camilere dahi gidemediler. Bazı camilerde namaz dahi kılamadılar. Çünkü sel sebebiyle ulaşım ciddi şekilde e, ulaşımı ciddi şekilde etkilemişti. Bu çerçevede de bu bayram bizim açımızdan maalesef böyle bir karamsar tabloyla bir konuşmaya vesile olmuş oldu. Ben e, devletimize, e, hükümetimize Allah zeval vermesin diyorum. Çünkü elbette hasar var, zarar ziyan var ama nihayetinde de hemen aniden, acil bir şekilde tedbirini alan, müdahale eden ve tüm sorunlarımızda arazide olan bir ekibimiz de var. Şu anda bizim yüz yüz ona yakın aracımız bu bölgelerde, kurtarma aracımız AFAD'la birlikte, karayolları ile birlikte olaya müdahale etti. Çok şükür her şey şu an itibariyle kontrolde. Bundan sonra hasar tespitlerini yaptıktan sonra inşallah gerekli tamir ve tamiratı hızlı bir şekilde gerçekleştireceğiz.
Büyükşehir Belediye Başkanı Enver Yılmaz konuşuyor.
Bayramlarımız bizim birliğimiz ve beraberliğimizdir değerli hemşehrilerim. Bu dönem özellikle Ordu ili açısından söylüyorum. Çok güzel bir Ramazan süreci yaşadık. Mevsim de müsaade etti. Ama bu mevsimin müsaadesiyle birlikte aşırı da yağmur oldu. Biraz önce Ulusal T V'lere yaptığımız değerlendirmede de söyledim. Mayıs ayının yirmi iki günü yağmurlu, Haziran ayının on dört günü yağmurlu ve Temmuz ayının ilk dört günü de yağmurlu.
Dondurma ikramımız var.
Yani bu yağmur sebebiyle toprakta ciddi bir yumuşama oldu.
Her, her an heyelan olma riski var. Zira Fatsa'dan gelirken o büyük tünellerin Kürlü girişinde de ciddi bir heyelan olmuştu. Sabah Karadeniz sahil yolu dahi kapanmıştı. Çok şükür şu anda bir aksilik yok. Her şey kontrolde. Dediğimiz gibi Allah devletimize zeval vermesin. Bu çerçevede de devletimizin birliğinin ve beraberliğinin temsili olan İl Valiliğimiz, Büyükşehir Belediye'miz ve tüm siyasi partilerin katılımıyla tertiplenmiş olan bu bayramlaşma törenine katılım gösteren siz saygıdeğer hemşehrilerime tekrar teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Bayramınızı kutluyorum. İnşallah sağlık ve huzur içinde nice bayramlarda buluşmak temennisiyle hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Herhalde şimdi vali konuşuyor.
Evet, biz de saygıdeğer Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Yine sizlere hitap etmek üzere Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Cumhuriyet Halk Partisi Ordu Milletvekilimiz Sayın Seyit Torun Beyefendi'yi arz ediyorum. Buyurun Sayın Vekilim.
Benimki vallahi. Bakın bir defa C H P diyebilecek mi ya da sosyal demokrasi. Vallahi bu başbakan olacak adam abi.
Sayın Valim, sevgili milletvekillerim, Sayın Garnizon Komutanım, çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, ilçe belediye başkanlarım, çok değerli meclis üyelerimiz, çok değerli muhtarlarımız, sivil toplum örgütlerimizin değerli başkanları, sevgili hemşehrilerim, değerli dostlar, öncelikle mübarek Ramazan bayramınızı kutluyorum.
Amin.
Allah'tan sizlere sağlık, sıhhat, huzur dolu günler diliyorum. Tabii gerçekten bayrama biraz tatsız başladık. Bölgemizde yaklaşık yüz otuz yüz kırk kilograma ulaşan metrekare bir yağmur yağdı ve bazı bölgelerimiz de bundan fevkalade etkilendi.
Abla bir tane alabilir miyim ya? Sağ ol.
Ee, ben e, Sayın Başkanımın ifade ettiği gibi Allah'tan e, can kaybımız yok, e, herhangi bir e, yaralımız yok. Bu da sevindirici. Ama malın da telafisi inşallah en kısa sürede yapılır. E, kapanan yollar ve mağdur olan vatandaşlarımızın da bir an önce mağduriyeti gidilir, giderilir. E, gerçekten e, bu yaz oldukça yağmurlu geçiyor ve e, yağmur bereket ama fazlası da felaket oluyor maalesef.
Genel başkan olacak adam işte bak. Allah muhafaza.
E, ben tekrar geçmiş olsun diliyorum bütün mağdur vatandaşlarımıza. Tabii ki bayram birlik, beraberlik, barış, kardeşlik. E, Ramazan'ı eda ettik, oruçlarımızı tuttuk ve e, uzun günlerde, yorucu günlerde sonuçta da mükafatı bugün bayramla taçlanıyor. Ben çok fazla söz uzatmak istemiyorum.
Gıy gıy gıy.
Her gününüz bayram tadında olsun. Allah kardeşliğinizi, sevginizi, saygımızı esirgemesin ve e, inşallah her gününüz bayram tadında olsun. Hepinize tekrar iyi bayramlar diliyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Ordu Milletvekilimiz Sayın Seyit Torun Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Aramızda bulunan AK Parti Ordu Milletvekilimiz Sayın Oktay Çanak Beyefendi'ye hoş geldiniz diyoruz. Yine AK Parti Ordu Milletvekilimiz Sayın Metin Gündoğdu Beyefendi'yi sizlere hitap etmek üzere kürsüye teşriflerini arz ediyoruz. Buyurun Sayın Vekilim.
Şey, aslında bu canlı yayını devam ettirmek isterim ama burada göründüğü kadarıyla sen ben bizim oğlandan başka hiç kimse yok. Bakın yani
Çok değerli valim, kıymetli milletvekillerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanım, Altınordu ve diğer ilçe belediye başkanlarımız, sivil toplum örgütlerinin örgütlerimizin temsilcileri, muhtarlarımız, saygıdeğer Ordulular, hepinizi saygıyla selamlıyorum.
yüz kişi ya var ya yok. O da belediye memuru filan falan. Sayın avukatım Atilla Önal, iyi bayramlar diliyorum. Sayın Muammer Öztürk, iyi bayramlar. Sayın Sabahat Köksal Işık, size de iyi bayramlar Bahreyn'e. Duygu Günaydın, size de iyi bayramlar diyorum ve kapatıyorum.
Bayramınız mübarek olsun diyorum.
Biraz sonra belki açabilirim. Hoşça kalın, iyi bayramlar.
Abdurrahim.